Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün yeni değişik bir oyun ile karşınızdayım. Bu sefer üniversite sınavında kopya çekerek geçmeye çalışacağız. Bakalım geçebilecek miyiz? Ben de merak ediyorum ama iyi kopya çekerim yani. Okul zamanında var bir kopyalar çekerdim, aklınız hayaliniz olur. Ve arkadaşlar çekiliş vardı. Çekilişe katılmak için ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz ve çekilişe katılıyoruz. Bu kadar basit. Ekipman yollayacağım size: kulaklık, mikrofon, mouse, artık hangisi denk gelirse bakacağız klavyede. Hadi başlayalım, bir kopya çekelim, yargıyı dağıtalım. Evet, ok tuşlarıyla el oturun kalkın, şunu da değiştir. Okey, tamam. Şimdi hocam bak şimdi bak, yandaki kıza bir mesaj yolluyorum. Yolladım. Şimdi o beni duydu. Hemen gidip bakıyoruz. Kardeşim kaçıncı sayfa bu? 24. Pardon hocam, pardon. He, hoca oraya bakıyor. Hocam beni bir salla, bir kopya çekeyim bak. Gel bir gel. O ne lan? Hocam. Pardon. Çözmeye çalışmayacağım çünkü uğraşılmaz. Hocam. Kafamı çeviremiyorum ya hocam. Salın da bir çevireyim şu kafamı. Bir dakika. Heh. Hocam bu sayfa 25, 25'in ilk sorusu neymiş? C B 25 ilk 2 C B 25. 25 kardeşim. C B. Tamam, eyvallah kardeşim. Şimdi şuna bir mesaj yolluyorum lan zenci. Aldın sen o mesajı. Geliyorum. Ananı pardon. Hocam. Hocam bir bakma. Kaç yaptın kanka? 26'nın ilk sorusu A. Tamam, hemen gidelim. 26'nın ilk sorusu A. 26 mı bura? Aynen. 26 A. Tamam. Hocam. O kapının arkasına mı gittin sen? 26 ikinci sorusu C. Tamam. Geldim. Tık. Ben diyorum abi kopya bizim işimiz bak. Sıkıntı yok. Rahat olun. Şimdi şu hocam siz bir bakamıyorum da. Dur bir dakika. Şu kıza bir mesaj daha mı yollasam ya? Aldı o mesajı. 27 ilk C yapmış. Peki kardeşim. 27'nin ilk C yapmış. Yapalım C'yi hemen. Onun altındaki kaç lan? Dur. Hocam. Hocam. Ne yapıyorsunuz acaba? Bakalım. Arkana döndün mü? Yok, kafayı çevirttirmiyor yine. Tamam dur bekle. Otur. Otur. Hocam sende ne refleks var kardeşim? Kaç bu? 28. Çözmemişsin. Allah kahretmesin seni. Sen 28 C E C E 28 değil mi bura? Aynen. C E kardeşim. Ya benden iyi kopya çeken yok. Yani yok. Hocam tip. Hocam o nasıl bir tip lan? Dur bu kaçtasın kanka? 20 ananı avradını. Şu A'ydı galiba ya. Emin değilim ama. Şu A olabilir, A olabilir 28'de. Hocam bir dön, bir kopya çekeyim, bir dakikam kaldı, adam gibi soru çözemedim be kardeşim. Hocam. Hocam. Kalkacağım şimdi. Bak. Heh. Kaç kanka bu? 29 C yapmışsın değil mi? Tamam, 29'un alttaki soruyu C yapmış bu ablamız da. Mesaj yollamam lazım şu benim kankiye bir mesaj yollayayım da çözsün. Hocam bir bak bakayım bak.
Aldın sen mi? Aldın mesajı, aldın aldın. Dur hocam hocam hocam. Bir gidin de bir döneyim ha. Git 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 git. Heh. Ne yaptın kız? 30 DC. Tamam canım, hemen yapalım. 30 DC kardeşim. Tamam ha. Bunu da kurtardık. Hocam sen oradasın, hemen şuraya bir gidelim. 31'in ilk sorusu B. 31'in ilk sorusu B. 31'in ilk sorusu B. Hemen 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 hemen. B kardeşim güzel. Hocam sen lan ne yapmışsın? 31 D C D C D C D C D. Hemen buradan bir C. Güzel. Hocam ne yapıyorsunuz kardeşim, beni sallıyor ya. Bir soru çözüyorum hocam. Dikkatimi dağıtıyorsun. Önündeki kız aslında bir mesaj yollamam lazım da bir dakika. Hocam şimdi bak. Aldın sen o mesajı. Allah kahretmesin, alamamış ya. Alamamış alamamış. Otur otur otur. Kalk lan kalk. Kaç? 32 ilk B. 32 ilk B. Geliyorum kardeşim. 32 ilk B. Hemen yaptık. Hocam neredesiniz? Ha, görünmez oluyorum diyorsun. Ha, demek öyle ha. Dur şimdi, dur dur dur. Dur dur. Abi sen çok soru çözmüşsün ya. Sana bakmam lazım. Geçme sayfayı sakın. Allah kahretsin. Dur. Bak. Çözdün mü? Çözdün sen, çözdün. Ne yapmışsın kanka? C yapmışsın üçgenli soruyu. Burada herhalde o. Aynen. Tek. Ne yaptın? Diğerini çözdün mü kanka? Hemen bakayım diğerine. Diğerini B yapmışsın. Hop. Güzel. Diğerini ne yaptın lan? Hocam şunu çekersen konuşabiliriz belki bak. Onu bir çek, öyle bir konuşalım seninle. Bakamıyorum. Geçme sayfayı, Allah kahretmesin. Sen bir bak bak kaç yaptın lan? 30 C B D. 30 C B D kardeşim. 30 30. Abi hepsi farklı yapıyor ama bu nasıl çözeceğim ben? Abi hepsi doğru yapmıyor ki kanka ya. O zenci. Zenci senden çekeceğim, gel. Ne yapmışsın lan? 30 C B D. Evet tamam, bende de öyle zaten. Bu 31 ananı avradını. Şu an her şey birbirine girdi. Güzel. Tam kalmalık durumdayız. 4 dakikam var, kalacağım şaka maka. Hocam bir git, ben bir yargı dağıtmam lazım çabuk. Bir git bir git. Hadi bir git arkadan hocam. Heh. Heh, ananı avradını. Hemen dönüyorsun. Refleks olmuş hocam seninle ya. Tık hemen kaç bu kız? 27 C C A A 27 C C A A hemen. Tık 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 tık. C C C C ha. A A helal kız, aferin lan sana. Sen mesajları doğru alıyorsun. Sana çikolata. Çok boş sorun var ya. Hocam bir gidin de bir kopya çekeyim. 85 almamız gerekiyormuş. Alabilecek miyiz bilmiyorum. Zor ya, zor. Ama alacağım ya, dur. Hocam sen biliyor musun bakayım? Ne yaptın lan? 31 B D C D B D C D 31 B D C D.
B, D, C, D. Aynen bu da D. Ver abi. Of harika. Bu sayfa bitti komple. 32 çözmem lazım. Ona dönmem lazım hemen. Bak zenci. Anladın mı? Bak. Geç o soruya. Geçmedi bu. Bu da geçmemiş. Hala aynı sayfada gerizekalı. Aa orada işaret neymiş? Güzel. Ne yaptın kanka? D, B, A. Tamamen yapalım kardeşim, ayıp ediyorsun. D, B, A. A. Tamam 33. 33'tesin değil mi kanka? 33'te 33. Hoca nerede? Onun arkamdaymış, ödüm patladı. Bak kanka bekle. Ne yaptın? 28 D, E, B, A. D, E, B, A. D, E. Tamam güzel. Güzel tamam. 29'dayız. Hoca biz gitsen. Bu neymiş? B, C, A, A. B, C, A, A. B, C, A, A. B, C, A, A. Güzel. 29 da bitti. 3 dakikam kaldı. Şu sayfayı çözmemişiz. 24'ten biraz soru kapmam lazım. Seri bir şekilde kardeşim. Bak seri bir şekilde. Sen 29'a geçtin mi? 28'desin hala. Enayi bana 29 lazım. Kaç bu? 34A. 34A. Hemen hemen. Tık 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 tık. Hop tık. Bu da bitti. 24 yok mu ya? 24 24. 24'ten soru çözmem lazım. Şöyle bir bakalım. Bu kaçta? Ha, hocam bak beni bir salla bir. Ah. Hocam. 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 Çok afilli adamsınız ama. 28'desin. 32. 32 lazım lan. 32 E C B A. E C B A. E C B A. Abi hepsinde farklı. Anasını avradını. Al hadi bunda da E yapalım. 33'ten biraz çözmem lazım ama 24 kesin banko lazım bana. Kaçtasın? 26. Sen kaçtasın? 33. Sen kaçtasın? 32. Allah kahretmesin sen. 29. Sen kaçtasın lan moruk? A. Allah'ım 24 yapan yok. 33'ten bari iki soru lazım ya. 33'ten de. Ay oy oy az kala. Az kala gidiyorduk hocam. Lan ne karizma adamsın ama. Tipini sevdiğim. Hocam harbi ya bu ne ya bu? Hocam bana da verin ya neyse o. Dur bak şuna yolluyorum mesajı bak. Bu gizli bir frekans arkadaşlar. Herkes bilmez bunu. Bu bende, rahat ol bak şimdi. Ananı avradını. Hop hocam pardon. Hop oradan bak bakayım kaç lan bu? 25. C ana 25 çözdüm ya. Şu kendi soru yok mu 33 falan? Allah kahretsin. Aha bu yapmış. Alıyorum riski, alamadım.
Şu A galiba soru. Yanlış görmediysem. Şu da şuradaki. Galiba böyle. Ha, böyledir. Ya o ya onun altı da. Hocam bir sal <laughs> yapayım ya. Kalacağım ya. 24'ü çözen yok mu şimdi? 24 ya 24. Bu kaç lan? Abicim 29'dasın. 32'desin. Tamam mı? Sen de bunu yapmışsın. Kalmayalım, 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 kalmayalım. Sallıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Salla gitsin abi bazı şeyler. Yani illa ki tutar. İlla ki tutar bence. Boş bırakmaktan iyidir. Sallayacağız. Boş bırakmaktan iyidir. Sallıyorum hemen seriden. 20 saniyem var. Salla. Doğru yanlışı götürmüyordur zaten. Kim bunları yapmışım, bunları yapmışım, bunları yapmışım, bunları yapmışım. Bunu da yapmışım, bunu da yapmışım, bunu da yapmışım. Büyük ihtimalle kaldık. Yapacak bir şey yok hocam. Adam değilsin. Tamam mı? Bak Zenci sana da mesajı verdim ama anlamadın beni güzel kardeşim. Neyse 3 saniye. İnşallah geçeriz ya bakalım. Dur bir. 0 bitti. 65. Nasıl geçemiyorum kanka? Hiç mi tutmaz ya? Arkadaşlar kopya çekerek bir de kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz ve çekilişe de katılırsınız abone olursanız. Şimdiden hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.